Teşekkür ederim.
Selma Hanım, bir misafiriniz var.
Öyle mi?
Kendisi sizi salonda bekliyor.
Teşekkür ederim. Kenan.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni bu kadar çabuk beklemiyordum.
Aslında hiç de çabuk değil. Sensiz geçen her saniye bir ömür sanki.
Geldiğine çok sevindim.
Güzel. O zaman bir araya gelmemizi bu akşam güzel bir yemek yiyerek kutlayalım. Boğaz'ın kıyısında.
Çok iyi olur.
O halde anlaştık.
Anlaştık.
Yeni başlayan mutluluğumuza içiyorum.
Mutluluğumuza. Bu güzelliği sanki ilk defa görüyor gibiyim.
İstanbul hakikaten yaşanacak yer. Geçmişinle yüzleşmek istiyordum. Kuşkularım vardı. Ne oldu? İstanbul'da olmak seni nasıl etkiledi?
Geçmişi geçmişte bırakmak lazım geldiğini anladım. Artık hayata karşı daha güçlü hissediyorum kendimi. Bu senin sayende oldu Kenan.
Buna sevindim. Öyleyse
İstanbul'da kalabiliriz. Hem sen de işlerini düzenlersin.
yanlış duymadım değil mi?
Yanlış duymadın.
O halde bana evet demeni ve bu yüzüğü kabul etmeni istiyorum senden. Şu an dünyanın en mutlu ve en bahtiyar erkeği benim.
Ben de çok mutluyum.
Bak ne diyeceğim. Yıldırım nikahıyla evlenelim.
Ya ama neden bu acele niye?
Çünkü bir an önce karım olmanı istiyorum. Bir an önce düğünümüzü yapıp bütün dünyaya evlendiğimizi ilan etmek istiyorum.
Yani bilmem ki. Ben kendi aramızda bir nikah yaparız diye düşünmüştüm. Genç kız değilim ben.
Bu mühim değil. Mühim olan birbirimize karşı hissettiklerimiz. Hayır, ısrar ediyorum, düğün yapacağız. Sen hiçbir şeye karışmayacaksın. Bu erkek işi. Yani benim işim. Sen sadece ne giyeceğini ve düğünü nerede yapacağımızı düşün. Gerisini ben hallederim.
Ama şimdi sen şirketi İstanbul'a taşıyacaksın. Masrafların olacak. Ayrıca zamanın da olmayabilir.
Dedim ya, sen bir şey düşünme. Ben hallederim.
Böyle olmaz. Madem ki artık evleniyoruz, benim de sana destek olmam lazım. Seni yalnız bırakmayacağım. Her şeyi beraber hallederiz. Ama evlendiğimiz zaman nerede yaşayacağımıza ben karar vereceğim, tamam mı?
Nasıl istersen.
Karcı Köşkü'nde yaşamak istemiyorum.
Nasıl istersen. Artık holdingin başına geçip işlerin idaresini bizzat ele almayı düşünüyorsundur herhalde. Artık İstanbul'da olduğuna göre.
Hı? Hayır. O konuda fikrim değişmedi.
Neyse bunları sonra konuşuruz. Mutluluğumuza içelim.
Şerefe. Çok güzel bir yemekti. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim.
Asıl benim için büyük bir zevkti.
Sen neden bu otelde kalmıyorsun?
Olmaz. Aynı otelde kalırsak laf olur. <laughs> Daha evli değiliz.
Çok hoşsun. <laughs>
İzmir'den bir arkadaşım var. Onun otelinde kalıyorum.
Hangi otel?
Tepe başında, büyük otelde.
Ah, güzel bir oteldir orası. Tamam. İyi geceler.
İyi geceler. Borcumuz ne kadar?
6,5 lira.
5 lira yeter. Zaten çok dolaştırdım. 102 numara.
Birader, bir şarap parası. Ha?
Burada bu saatte hala ayakta olduğum için beni paralı mı zannettin Angut? Ben senden beterim. Ama belli etmiyorum. Ah sefilliğim. Beni besleyen, adam eden, zihnimi açıkta tutan. Az kaldı, az. Efendim? Tamam, bağlayın.
Alo.
İbo.
Merhaba. Ne alemdesin diye bir sorayım dedim.
Öyle bir alemdeyim ki sen bile şaşarsın.
Hayırdır?
Sence İstanbul'a yerleşme zamanımız gelmedi mi artık?
Şirketi İstanbul'a mı taşıyoruz yani?
Evet. Bu sefer koca bir holding idare edeceğiz. Öyle kağıt üzerinde uyduruk bir şirket değil. Hemen gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.